Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Geometri dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bir önceki derste açı kenar bağıntılarını işlemiştik. Konu anlatımını tamamlamıştık. Şimdi fasikülümüzün devamında olan testlerin çözümlerini yapacağız. altıncı dersimizde test dokuz ve test onu halledeceğiz arkadaşlar. Sayfa yirmi altı ve yirmi yediyi birlikte çözeceğiz. Hadi hemen başlayalım. A B C üçgen elli ve altmış dereceler verilmiş, kenarlar verilmiş. Yukarıdaki verilere göre toplamının değeri aşağıdakilerden hangisidir? Bu üçgen elli, altmış, yetmiş üçgenidir. Büyük açının karşısındaki kenar büyüktür. O yüzden arkadaşlar A büyük, C büyük, B şeklinde yazıyoruz. A eksi B demiş. Mutlağın içi eksi mi artı mı bunu kontrol edeceğiz. A burada B'den büyük olduğu için büyükten küçüğü çıkardığımızda pozitif gelir. Yani mutlağın içi artıdır. Ya da şöyle düşünebilirsin. A B'den büyük, bunu buraya alıyorum. A eksi B büyük sıfır olur. İşaretinin artı olduğunu anlarsın. Mutlağın içi artı ise aynı şekilde dışarı çıkıyordu arkadaşlar. B eksi C. Arkadaşlar B C'den küçüktür. Dolayısıyla küçükten büyüğü çıkardığımızda eksi olur. Mutlağın içi eksidir. Ve mutlağın dışına çıkarken önüne eksi alarak çıkar. Eksiyle dağıtarak yazalım. Eksi B artı C artı. B artı C eksi A demiş. Arkadaşlar üçgenin eşitsizliğinden A'yı ortaya alalım. A burada diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçüktür. Dolayısıyla ben A'yı buraya alırsam B artı C eksi A sıfırdan büyük gelir. İşaretinin artı olduğunu anlarız. Mutlağın içi artı olduğu için aynı şekilde dışarı çıkar. Şimdi burayı sonuçlandıralım. B'ler gitti, A'lar gitti. iki C eksi B cevabımız oldu. Evet, uzunluklar şekil üzerinde mevcut. A B C üçgeninin çevresinin en büyük tam sayı değeri nedir? Hangi üçgenden bahsediyor? Sarı üçgenden bahsediyor. Bunun diyor çevresinin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? O zaman arkadaşlar A C'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri bulalım ki çevresinin en büyük tam sayı değerine ulaşalım. Şu uzunluğa x dersek A B C üçgenine göre üçgen eşitsizliğini yazıyorum. X burada dört artı altıdan küçük, altı eksi dörtten büyüktür. on büyük x büyük iki olur.
Buradaki A D C üçgenine bakarak üçgenin eşitsizliğini yazıyorum. üç artı iki büyük, x büyük, üç eksi iki olur ve buradan da beş büyük, x büyük bir gelir. Bu iki ifadeyi kesiştirdiğimde beş büyük, x büyük iki olur ve x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri dörttür. Bu durumda sarı üçgenin çevresi dört artı dört artı altıdan on dört gelir arkadaşlar. A B C üçgeninde elli ve altmış beş derece şekilde mevcut, uzunluklar şekilde mevcut. X, Y, Z arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar A D C üçgeni ikizkenar bir üçgen. Burada tabana dikiniyorum. O zaman ne olur? doksan derece olur. Bak burası nedir? altmış beştir. Önce şöyle yapalım. Burayı bir silelim. Arkadaşlar burası altmış beş, altmış beş, altmış beş daha yüz otuz. yüz seksenden çıkardığımızda elli olur. Ve buradaki üçgene bakarak X ve Y arasındaki ilişki nedir? altmış beşin karşısındaki kenar ellinin karşısındaki kenardan büyük olacaktır. Evet, X ve Y arasındaki ilişki budur arkadaşlar. Şimdi A'dan tabana dikiniyorum. Burası doksan derece. Bakın doksanın karşısındaki Y kenarı, bir de burada Z kenarı var. Tabii ki Z kenarı Y kenarından büyüktür arkadaşlar. O zaman bunu bu şekilde yazarız. Şıklarda küçükten büyüğe doğru olarak verilmiş. Cevabımız A'dır. Bir A B C üçgeninin üç kenar uzunlukları yedi, on, iki x artı bir santim olduğuna göre x'in alabilecek kaç tam sayı değeri vardır? O zaman bu kenarı ortaya alalım arkadaşlar. Bu kenar diğer iki kenarın farkından büyük, toplamından küçüktür. üç küçük iki x artı bir küçük on yedi. biri diğer taraflara yolluyorum. iki küçük iki x küçük on altı ve her tarafı ikiye böldüğümde x'in bulunduğu aralığı buluruz. Ve bu aralık arkadaşlar iki, üç, dört, beş, altı, yedi tam sayılarından oluşmaktadır. Toplamda altı tane tam sayı değeri vardır. A B C üçgeninde altmış altı, altmış iki, yirmi dört ve on sekiz derece verilmiş. B A C altmış iki diyor arkadaşlar. Yani şu açı altmış ikiymiş. Peki buraya ne kalır? Hemen onu bulalım. yirmi dört, on sekiz daha kırk iki. altmış ikiden kırk ikiyi çıkardığımızda buraya yirmi derece kalır. altmış altı artı yirmi dört seksen sekizdir. Peki buradaki açı nedir? seksen sekiz artı yirmi yüz sekizdir. yüz seksenden yüz sekizi çıkardığımızda yetmiş iki kalır. Ve arkadaşlar ortadaki sarı üçgene bakarak sıralamayı yapalım. Büyük açının karşısındaki kenar en büyüktür. Sonra Z ve sonra X'tir arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Denizli'dir.
Geldik testimizin son sorusuna. A B C D dörtgen X tam sayı. Evet, burada önemli bir detay var. Dikkatli olalım. A B beş, on üç, on iki uzunluklar şekil üzerinde verilmiş. A B C D dörtgeninin çevresi en çok kaç santimdir? O zaman burada x'in alacağı en büyük tam sayı değeri bulmalıyız. Daha sonra oradan çevresine gitmeliyiz değil mi arkadaşlar? Şimdi buradaki üçgene bakarak x artı dört ne ile neyin arasındadır? Diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçük, uzunlukları farkından yani on iki eksi beşten büyüktür arkadaşlar. dördü diğer taraflara gönderdiğim zaman on üç büyük x büyük üç olmaktadır. Birincisi bu. Arkadaşlar buradaki üçgene bakıyoruz. X eksi beş diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçük, farkından büyüktür. beşi diğer taraflara gönderdiğimizde oluşan ifade budur. Bu iki ifadeyi kesiştirdiğimde on üç büyük x büyük altı olur ve x'in burada alabileceği en büyük tam sayı değeri on iki olur arkadaşlar. Şimdi şeklin üzerini temizliyorum. X yerine on iki yazıyorum. Burası on altı olur. on iki yazdığımda burası yedi olur. O zaman çevresi nedir? beş artı on üç artı on altı artı yediden yirmi bir artı yirmiden kırk bir olur arkadaşlar. Şimdi diğer teste geçelim. Bir A B C üçgeninde B A C açısının ölçüsü A B C açısının ölçüsünden büyük. A B on yedi, A C dört x artı dört, B C beş x eksi beş santimdir. Yukarıdaki verilere göre x'in alabileceği kaç tam sayı değeri vardır? Öncelikle arkadaşlar bir tane üçgen çizelim. Verilenleri üçgen üzerinde gösterelim. A B on yedi, A C dört x artı dört, B C beş x eksi beşmiş. Ve diyor ki B A C açısı yani mavi açı A B C açısından büyük, kırmızı açıdan büyükmüş. O zaman arkadaşlar mavi açının karşısındaki kenarın uzunluğu kırmızı açının karşısındaki kenarın uzunluğundan büyük olması gerekir. Buradan x büyük dokuz gelir. Şimdi üçgenin eşitsizliğinden faydalanacağız. on yediyi ortaya aldım. Diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçüktür. dokuz x eksi bir farkından büyüktür. Burada beş x eksi beş ifadesi buradaki ifadeden büyük olduğu için büyükten küçüğü çıkartıyorum. Yani beş x eksi beşten dört x artı dördü çıkardığımda arkadaşlar x eksi dokuz gelir. Burayı çözdüğümde dokuz x büyük on sekiz, x büyük iki gelir. Burayı çözdüğümde yirmi altı büyük x gelir arkadaşlar. Ve iki ifadeyi birleştirdiğimde yirmi altıdan küçük ikiden büyük gelir.
Şimdi bu sarılı ifadeleri kesiştiriyorum. X yirmi altıdan küçük ve dokuzdan büyüktür. Bu aralıkta kaç tane x tam sayısı var? yirmi beş, yirmi dört nokta nokta ona kadar geliyor. Son terim eksi ilk terim artış miktarı artı birden on altı tane olduğunu buluruz arkadaşlar. A B C üçgen A N açıortay. sekiz beş verilmiş. A C uzunluğu x olarak verilmiş. X'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Öncelikle buradaki üçgene bakarak üçgenin eşitsizliğini oluşturalım. X burada diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçük. sekiz artı beşten küçük. Farkından büyük. sekiz eksi beşten büyük. Birinci çıkaracağımız sonuç bu arkadaşlar. Şimdi eşit açılara alfa diyorum. Burası da beta'dır. O zaman buradaki açı alfa artı beta'ya eşittir. Dikkat et lütfen. Alfa artı beta açısı alfadan büyüktür. O zaman bu açının karşısındaki kenarın uzunluğu bu açının karşısındaki kenarın uzunluğundan büyük olmalıdır. Şimdi bu iki ifadeyi birleştiriyoruz arkadaşlar. on üç büyük x büyük beş olacak ve burada x'in alacağı tam sayı değerler on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altıdır. Toplamı ise yirmi üç, otuz, kırk, kırk dokuz, elli yedi, altmış üçtür arkadaşlar. Ve gelelim üçüncü sorumuza. D A B C üçgeni içinde herhangi bir nokta olmak üzere uzunluklar şekilde verilmiş. A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç santimdir diyor. Burada arkadaşlar altı ile A'nın toplamı dört ile beşin toplamından büyük olmalıdır. A o zaman üçten büyüktür. Bu durumda alacağı en küçük tam sayı değeri dört olur. Ve gelelim dördüncü sorumuza. Kenar uzunlukları on, on iki, yirmi dört ve x santim olan bir dörtgende x'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamı kaçtır demiş. Güzel. Bir tane kabataslak dörtgen çizelim. Nasıl bir dörtgen olsun? Atıyorum şu anda karşımızda şöyle bir dörtgen olmuş olsun arkadaşlar. Uzunlukları sırasıyla yerleştirelim. Bu şekilde. Aslında burada x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri bulmak kolay. Nasıl? Mesela buradaki verilen doğru parçalarını doğrusal bir şekilde çizseydik ne olurdu? Şöyle gösteriyorum arkadaşlar farklı renklerde. Mesela bu on, bu on iki, yirmi dört. Uzunlukları toplamı ne oluyor? otuz altı, kırk altı. Eğer x'imiz burada kırk altı olursa o zaman dörtgen belirtmiyor. Bak dörtgen belirtmeyebilir. O yüzden x'imiz burada kırk altıdan küçük olmalıdır. Bu durumda x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? kırk beştir. Tamam, belki bu aklına gelmedi. Bildiğin yoldan şaşma o zaman. Şöyle birleştiriyorum.
X'in alabileceği en büyük tam sayı değerine gideceğim. Bunun için şuraya y diyorum arkadaşlar. Y ifadesi on iki artı yirmi dörtten küçük olacak ya. otuz altıdan küçük gelir. O zaman y'nin alabileceği en büyük değer otuz beş virgül sekizdir diyelim. Yani burada bu doğru parça tam sayı olacak diye bir şey yok. O yüzden küsuratlı alıyorum arkadaşlar. otuz beş virgül sekiz oldu. O zaman x'imiz burada diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçük olmalıdır. Bu durumda x'imiz en fazla kırk beş gelir. Bakın bu şekilde en büyük değerine ulaşmış olduk. Peki en küçük değerine nasıl ulaşırız? Siliyorum şöyle. Arkadaşlar y otuz altıdan küçük, yirmi dört eksi on ikiden de büyüktür. Burada y'nin alabileceği en küçük değer atıyorum on iki virgül dokuz. O zaman arkadaşlar x ifadesi ne olur? on artı on iki virgül dokuzdan küçük olur. on iki virgül dokuz eksi ondan büyük olur. Bu durumda x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri üç olur. Bunların toplamı sorulmuş. kırk beş artı üçten cevap kırk sekizdir. Çok güzel bir soruydu. <clears throat> A B C üçgen eşit açılar verilmiş, uzunluklar verilmiş. X'in değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle buradaki üçgene bakarak üçgenin eşitsizliğini yazalım arkadaşlar. X burada diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçük, farkından büyük. yedi eksi üçten dört gelir. Tamam. Buraya alfa dersek burası da alfa olur. Beta dersek burası da alfa artı beta olur. Açıya bakar mısın? Alfa artı beta var, alfa var. Alfanın karşısında yedi var. O zaman alfa artı beta'nın karşısında yediden büyük olmalıdır değil mi arkadaşlar? Büyük açının karşısındaki kenar diğer açının karşısındaki kenarın uzunluğundan büyük olmalıdır. O yüzden x burada yediden büyüktür. Bunları kesiştirdiğim zaman son olarak bu gelmektedir. Ve x on ile yedi arasında olacak. Hangisi olabilir demiş. Cevabımız sekizdir. Ve geldik testimizin son sorusuna. Aşağıdaki adımlar izlenerek bir üçgen çizimi yapılıyor. Kağıdın üzerine bir A noktası işaretleniyor. A noktası ile arasındaki uzaklığı on santim olan bir B noktası işaretleniyor. Şöyle çizeyim arkadaşlar. Burası B noktasıymış. on santimmiş. B A C açısı doksan iki derece olacak şekilde C noktası belirleniyor. B A C. O zaman şöyle çizelim.
Burası da C noktası olsun. Ve bu açı doksan iki dereceymiş. A C'miz sekiz. A ve C noktaları ile üçgen oluşturulabildiğine göre B C uzunluğunun alabileceği kaç değer vardır? Aman Allah'ım, çok tehlikeli bir soru. Normalde bize burayı vermeseydi sen B C uzunluğunu nasıl bulurdun? Kosinüs teoremi ile bulabilirdin. Tamam, sana kosinüs doksan ikiyi verir ya da vermez. Ama kosinüs teoremini kullanarak x'i bulurdun. Peki buradan ne sonuç çıkartacağız? X'in alacağı bir değer vardır değil mi arkadaşlar? Açı verilmiş, yanındaki kenarlar verilmiş. O zaman burada x sadece bir değer alır. Onu da kosinüs teoremiyle hesaplayabilirsin. Burası doksan iki olarak değil de doksan dereceden büyük verilseydi şöyle. O zaman arkadaşlar şöyle yapacaktık. X büyük sekizin karesi artı onun karesinin karekökü. Burada da on artı sekizden küçük gelecekti. Ve aradaki kaç tane tam sayı değeri oluyorsa ona bakacaktık. Tamam mı arkadaşlar? B C uzunluğunun alabileceği kaç değer vardır demiş. Bir değer vardır. Aslında soru kökünde şöyle bir ipucu da var. B C uzunluğu kaç tam sayı değeri alır dememiş. Direkt net sormuş. B C uzunluğunun alabileceği kaç değer vardır diye. Oradan da arkadaşlar açı verildiği için, yanındaki komşu kenarın uzunlukları da verildiği için kosinüs teoremiyle bir tane uzunluk buluyoruz. Yani alabileceği bir değer vardır. Evet, son soruyu çok beğendim. Bence e, bizi şuraya götürebilirdi. Allah'tan hemen aklımıza geldi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki dersimizde on bir ve on ikinci testimizin çözümlerini yapacağız. Hoşça kalın.